Merhaba, 2 Eylül 2024 saatlerimiz 16.00. Görmüş olduğunuz İstanbul Altın Rafinerisi'nin gram altınları arkadaşlar. 10 gramlık gram altın çeşidini özellikle bugün tanıtmak istedim sizlere. Şöyle ki 24 ayar olduğunu görürüz burada. Özellikle yeni üretimlerinde yani 2023-2024 tarihinin attığını görüyoruz burada. Tarih yazıldığını. Onun dışında 9.95 satışı ülkemizde gerçekleşiyor. 24 ayar olarak 9.95 milyem demek 24 ayar olduğunu gösteriyoruz. Sertifikalı bir gram altın olduğunu görüyoruz. Firma ismi yazıyor burada. Gram altın kıymetli madenler Rafineri Sanayi ve Ticaret AŞ İstanbul Altın Rafinerisi'nin ürünlerinden bir tanesidir. Arkasını çevirdiğimiz zaman yine gram altın damgalı olduğunu, Waybill numarasının yer aldığını ve genel bilgilerin olduğunu görmekteyiz burada. Onun dışında brüt ağırlık gramı yazar. Teraziye attığımız zaman çıkan gramıdır aşağı yukarı. Bandrollü olduğunu görürsünüz bu şekilde ve sertifika numarası da burada yer alır. İki türlü zaten kontrolünü yapmış olursunuz. Genelde piyasada alış ve satışı sıkıntısız yapılan ürünlerin başında geldiğini söyleyebilirim.